Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ancak bir istisna var. Öyle bir istisna var ki yani çok büyük bir istisna. Çok büyük bir istisna. Bugün arkadaşlar benim ee, aklıma bir fikir geldi. Dedim ki minimum enerji küpü harcayan karakterlerle bir deste oluştursak, bu desteyle bir video çeksem, bunları insanlara aktarmayı düşünsem, nasıl düşünsem, nasıl düşünürüm olur dedim. Ve mükemmel bir sonuca ulaştım. Şimdi bunu gözlerinizin önünde bir test etmek istiyorum. Güzel bir güce benziyor. Ve yani güzel olur. Başlayalım. Şimdi şöyle bir ordumuzu dizelim. Hemen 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 hemen. Getirin bakalım arkadaşlar. Getirin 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 getirin. Tak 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 tak. Bekleme yapmayın, bekleme yapmayın, bekleme yapmayın. Devam, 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 devam. Mızraklı goblinin hepsini, hepsini, hepsini. Tamam, ilk kurşunu biz attık. Bu çok güzel bir şey. Tamamdır. Şöyle birazcık enerjimiz biriksin. Savunmaya geçeceğiz tekrardan. Tamamdır. Da dalabilirsiniz arkadaşlar. Dalın bakalım. Tamam, mini Pekka'yı çok rahat aldık. Hemen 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 arkasından, yani hiç bekleme yapmaya gerek yok bence. Hemen bombacıyı yolladık mı bak, bombacı mülayim orayı temizleyecek. Şöyle iskeletler, ateş ruhu, tamamdır. Oğlum bu ne lan? Goblinler, hayır. Hadi bakalım. Bizim asıl etki alanımız şeyde olacak. Onu çok net bir şekilde göreceksiniz. Şöyle etrafını sardık. Turan taktiği, Turan, Turan. Ders kitaplarında işletiliyor bu taktik. Ateş ruhu olur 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 öyle şeyler. Ben inanıyorum kazanacağımıza. Elektro ruh. Tamamdır. Şimdi beni görün. Şimdi iyi izleyin arka. Şimdi iyi izleyin. Bu savaş bitmiştir. Oğlum yeniliyoruz lan harbi harbi. Ateş ruhu. Ordu dizdim, ordu ordu. Kol ordu, kol ordu. Koşturun. Ah be. Ulan kahpeliğinizden ötürü kazanamadık. Yani bunların kahpeliğinden ötürü. Şimdi bir maç daha atalım. Hadi bir kere daha şansımızı deneyelim. Arkadaşlar burada başım aşırı kötü ağrıyor. Aa, ucuma denk geldi. Şimdi onlar bekliyor dursun, ben onları kol ordu dizeceğim. Başlayayım lan aslında. Başla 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 başla. Başla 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 başla. Dizmeye başlayalım. Ne kadar erken o kadar iyi. Oba, adam bir düzinelik şey adamlarımı harcadı resmen. Tamamdır. Şöyle koşturalım. Koştur koştur koştur. Elektroru ne yapıyordu hiç?
Hatırlamıyorum. Güzel yapıyormuş. Böyle de adamı böyle de maç almak çok zor ya. Hadi go, şunu yenelim bari. Şu devi yenelim. Tamamdır. Aman ya, bu da çok sinir bozucu. Okçu atayım bari, ne yapayım daha, ne yapabilirim? Adama kol ordu diziyorum, adama hiç işlemiyor bile. Adam takır takır ilerliyor. Hiç yani imkan yok. Ama ben yine de bir şansımı deneyeceğim. Oğlum adam harcıyor beni, harcıyor harcıyor. Hadi iskeletlere bir şeye yarıyor da. Bombacı güzel işe yarayabilir. Lan at artık bombanı. Geviş mi getiriyorsun bomba getirmek yerine ya? Oy. Biz bu maçı almamıza imkan yok. Anca başını alırız bu maçın bundan sonra. O da biraz zor. Kuleyi savunacağım lan. Bu kule düşmeyecek. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Yapmaya başladım bile hatta. Yaptım geldi mi? Hadi lan bari bir kulelerini düşürelim. Bir içim erisin. Lan oraya atın lan. Lan oraya atın lan. Lan oraya atın lan. Bombacılar yüzünden kaybettik. Çok kötü, çok kötü. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu elde böyle bitsin. Bu videoda böyle bitsin. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şu anda bir bakalım, bir şey mi geldi? Yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Klanımıza da şöyle tekrar tanıtayım. Gelmeyi unutmayın. Bir tane ben varım zaten. Başka da kimse yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.